YouTube'dan izleyin şu muhabbeti. Şimdi Pelin Çift'in Öteki Gündem diye bir programında geçiyor bu muhabbet.
Şimdi dört kadın, değil mi?
Evet.
Sınır dört kadındır. Öyle biliriz.
Evet.
Hür kadınlarda, hür kadınlarda dört, hür kadınlarda, hür kadınlarda dört.
Öyledir. Evet. Öyledir. Evet.
Karşısında iki tane profesör. Biri hukuk profesörü, biri tarih profesörü. Aman yarabbim. O tarih profesörü diyor, aynısını hukuk profesörü de teyit ediyor bakın.
Artık bu gece dedikoduları da konuşacağız. Madem e, adalet ve ceza üzerine götürüyoruz.
Şimdi şimdi nikahlı nikahlı kadın dört kadınla nikahlanabilir. Hür kadındır bu. Hür kadınla cariyeyi bilemedikleri için, ayırt edemedikleri için bazıları işi anlamaktan uzaklar. Dört kadın zaten bir izindir.
Karı koca hayatı yaşayabileceğiniz iki sınıf var. Bir, nikahlı karılarınız. İki, evma meleket eymanukum. Ellerinizin altındaki cariyeleriniz.
İşte şimdi bu cariyelerden sınırsız alabilir. Sınırsız.
Ha, İslam hukuku istediğin kadar cariye alabilirsin mi diyor?
Alabilir de. Evet. Tabii tabii. İşte çünkü maliktir ona.
Onların evli değildir, karı koca değildir.
Köledir. Köledir, maliktir.
Diyor ki cariyeler erkeğin malıdır ve erkek sınırsız bir şekilde cariye edinebilir. Pelin Çift bunu duyunca şok oluyor. Beti benze atıyor kadının.
İslam hukuku mu mu diyeceğim, İslamiyet mi diyeceğim? Yani bu cariyeliği niye düzenlememiş ki?
Düzenlemiş işte.
Düzenlemiş.
Yani bu cariyeliği niye düzenlememiş ki?
Düzenlemiş işte.
Düzenlemiş.
Ama bu nasıl düzenlemiş? İstediğin kadar cariye alırsın diyor. Ama bu nasıl düzenlemiş? İstediğin kadar cariye alırsın diyor.
Bir adamın istediği kadar malı olabilir. Bir adamın istediği kadar malı olabilir. Bir adamın istediği kadar malı olabilir.
Nasıl yani hocam? Ne demek? Yani sorguluyor, kafasına yatmıyor. İnanın Pelin Çift'in kırkta biri kadar zekaya sahip olsalar o sözüm ona profesörler bu saçmalığı dile getirmezler. Ama bunlar mezheplerde var.
Efe, şimdi karı koca arasında nasıl bir takım hak ve mükellefiyetler var? Baba ile evlat arasında da var. Cariye ile efendi arasında da var. Hatta bırakın hayvanla efendi arasında da var.
Nedir o?
Hayvanla efendi arasında da var. Hayvanla efendi arasında da var.
Adamlar mezhebinin, tarikatının veya cemaatinin görüşünü teyit etmek için Kur'an'ı eviriyorlar, çeviriyorlar, kelimelerini tahrif ediyorlar, yanlış mana veriyorlar. Ha bak Allah da söylüyor zaten. Lütfen YouTube